Robalı erkek gömleği çalışması yapıyoruz. Robalarımızı kestik. Roba kalıbımız kumaş katına denk getirerek iki adet kesiyoruz. Keserken yaka ve omuz işaretlerimizi bol tel alarak belirginleştirdik. Arka bedenimizle başlıyoruz. Arkada şöyle bir santimlik küçük bir pilemiz var. Pilemizi kaymaması için önce diktik. Şöyle açacağız. Şöyle yüz yüze önce robamızın ortasıyla arka ortamızı denk getiriyoruz. Tam pilemizin ortasıyla roba ortamızı ayarlayalım. Evet, şu şekilde. Önce bir roba parçamızı iğneledik. Diğer roba parçamızı da birleştirelim. Tam orta kısmına denk getiriyorum. Diğerini de iğneyle birleştiriyorum. Şöyle makinesini çekiyoruz. Yani arka bedeni robamızın arasına alacak şekilde önce şu iç dikişimizin makinesini geçelim. Robamızı arka bedenimize birleştirdik. Şöyle temiz bir görüntü oluştu. Şimdi ön parçamızı birleştireceğiz. Şöyle yüz yüze kapatıyoruz. Önce robamızın ilk parçasını omuzla birleştiriyorum. Şurası bizim omuz çizgimiz, şu yakamız. Yüz yüze kapatıp diğer omuzumu da birleştiriyorum. Ön parçamla robamızı bu şekilde. Önce ilk parçalarını yerleştirelim. İki aşamada ilerleyeceğim. Önce şöyle dikiyoruz. Evet, robamızı ön bedenle birleştiriyoruz. Önce ilk katımızı diktik.
Ön bedenimizi robaya birleştirdik. Önce şöyle yüz yüze kapatmıştık. Robamızın önce tek parçasını birleştirdim. Aşama aşama ilerleyelim. Şimdi diğer parçamızı da robamızın içine alacağız. Bakın şöyle gördüğünüz gibi. Şunu yapabilirsiniz. Tek aşamada da bu bir dikim işlemini yapabilirsiniz ama kafanızın karışmaması için ben iki aşamada gösterdim. Şöyle iğneliyorum. Birleştirdiğim o omuz dikişimin üzerindeki makine dikişimin üstünden tekrar dikiyorum. Diktikten sonra bakın arkası bu şekilde tertemiz olacak. Önden görüntüsü de temizlenecek. Daha sonra aynı işlemi diğer robayla birleştirip ön parçamıza da yapacağız. Şimdi gösterdiğim gibi şu kısmı, iç kısmını diktiğim yerden tekrar dikerek robamızı ön bedeni birleştireceğiz. Gömleğimizin robasını taktık. Önden görüntüsü bu şekilde. Evet, bu da tersi. Robamız bu şekilde hazır. Robalarımızı taktıktan sonra da yakamızı çalışabiliriz.